Ben alışverişe gidiyorum.
I am going shopping.
Sen yeni bir ceket arıyorsun.
You are looking for a new jacket.
O elbise deniyor.
She is trying on a dress.
Biz ayakkabı mağazasına gidiyoruz.
We are going to the shoe store.
Onlar çanta satın alıyor.
They are buying a bag.
Ben bu tişörtü beğendim.
I like this T-shirt.
Sen fiyatı soruyorsun.
You are asking the price.